Einstein modelinde olduğu gibi yine üç boyutlu e, kare örgü alacağız. E, şeyde varsayımları yazarsak üç boyutlu kare örgü. E, yine bunları osilatör gibi düşüneceğiz. E, üç N e, harmonik osilatör. Einstein modelinden farklı olarak ne diyeceğiz? Bu harmonik osilatörler e, farklı frekansa sahip olabilir. Harmonik osilatörler farklı frekansta olabilir. E, ama en fazla salınımlar diyelim en fazla omega D bir, e, bir şey koyuyorum. Kesim frekansı koyuyorum. E, omega D frekansında. Bu omega D'ye de Debye frekansı deniyor. Öyle ki bu frekanslar. E, şimdi ne yapacağım? Benim harmonik osilatörlerim olacak. Bunların üzerinden farklı e, şeylerde oldukları için tıpkı fotonlarda yaptığımız gibi neydi? Bir sürü fotonum vardı. Bu fotonların e, farklı salınımları vardı. Her bir salınım üzerinden toplama almıştım. O toplamayı beceremeyip sürekli limite gitmiştim. Durum yoğunluğu vesaire falan hesaplamıştım. E, burada da şöyle olacak. E, G omega titreşimlerin durum yoğunluğu. Öyle ki yine fark burada. E, bu integralini alırsam D omega'yı nereden alacağım? Sıfırdan omega D'ye kadar alacağım. Bu bana üç N verecek. Yani osilatörlerin sayısını verecek. Peki bu neydi? Ee, şu iki şey Einstein'dan farkı. Şöyle diyelim. Einstein modelinden fark.
Peki. O zaman ne yapmak lazım? Durum yoğunluğunu bulmak lazım. Bu durum yoğunluğunu nasıl yapacağım? Fotonlar gibi. Ee, nerede yapmıştım onu? Bir önceki hafta yapmıştım. Fizik üç yüz altı dersi, işte sekizinci ders. E üç D fotonlar gibi. Benzer olarak. Ne yapacağım? Yine işte bir şey yazacağım. E, küreyi yazacağım. Onun içinde kaç tane durum kalmış onlara bakacağım. E, ne olacak? Bu K'dan gamma K dediğim şey K dalga sayısıydı. E, bunu hesaplamıştık. bir bölü sekiz, işte dört pi bölü üç, ondan sonra K küp. Bunu kare aldığım için her kenarı L olacak. Pi bölü L küptü. Farkı ne olacak? Bunu üç ile çarpacağım. Niye? Çünkü üç tane polarizasyonu var. Ses dalgaları her üç yönde de polarize olabilir. Dolayısıyla her biri için tek tek yaptım. Peki ondan sonra buradan ne yapacağım? İşte G K'yı hesaplarsam G K D K dediğim şey işte bu durum sayısının e, türevi olacaktı. Ondan sonra e, buradan da şeyi hatırlarsam omega'nın V ses çarpı K neydi? Ses hızı. E, K dediğim şey dalga sayısıydı. Bu da açısal frekanstı. Peki o zaman benim işte şey dediğim bu omegalar cinsinden durum yoğunluğu dediğim arkadaş e, fotonlara benzer olarak V S kare omega kare D omega olacak. Peki. Şimdi benim elimde ne var? Ee, bunun integralini Debye frekansına kadar alırsam e, bana üç n'yi vermesi lazım. O zaman buradan bu Debye frekansı denen, yani bu kesim frekansını hesaplayabilirim. E, diyelim ki Debye frekansını bulmak için Ne yapacağım? Yukarıdaki şartı koyacağım, integrali alacağım. Sıfırdan e, Debye frekansına kadar işte yazarsam üç V iki pi kare V S kare omega kare D omega, işte sabitleri dışarıya attım vesaire. Bu neye eşit olacak? üç neye eşit olacak? Oradan da işte V küp bölü üç gelecek. V D diyeceğim. V D'yi çekersem oradan bana bu frekans şuna eşit olacak. Ee, altı N pi kare V S küp bölü hacimin bir bölü üçüncü kuvveti olacak. Peki, bunu daha güzel de yazabilirim. Ee, şeyleri dışarı attım işte. Ee, bir dakika. Evet. O zaman buradan V D dediğim adam işte şey neydi? Şu V küple V'yi hacimi L küp olarak yazarsam buradan bana altı N e, pi karenin küp kökü çarpı V S bölü L gibi bir şey çıkıyor. Peki, bunu bulduk. Sonrasında ne yapacağım? Sonrasında işte yerine koyacağım. Ondan sonra da e, bölüşüm fonksiyonlarını falan yazacağım. <coughs> e, burada V D'yi yerine koyarsam bu G omega D omega dediğim şeyi daha da güzel yazabiliyorum. dokuz N bölü V D küp V kare D omega. Peki. Bunlar. Sonra e, buradan Debye sıcaklığı tanımlayabilirim. E, Debye sıcaklığı da bu Einstein'da olduğu gibi. Burada e, Einstein frekansı aynıydı. Burada e, Einstein frekansı demiştik. Buna da Debye frekansı diyeceğiz. Bu K Boltzmann olacak. Bu da Debye sıcaklığı.
Yine Debye frekansıyla orantılı bir arkadaş. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi bölüşüm fonksiyonunu yazacağım. Bölüşüm fonksiyonu e, ne olacak? İşte benim bir sürü bölüşüm fonksiyonlarım olacak. Bu Z i'ler üzerine. E, ondan sonra buradan yine ln z hesaplayacağım. Ln z'i yazarsam logaritması ne olacak? Toplama i ln z i olacak. Bunu da doğrudan e, şu toplamayı yapamayacağım için yine sürekli limite gideceğim. Tıpkı şeyde yaptığım gibi, fotonlar için yaptığım gibi. Bu bana sıfırdan omega d'ye kadar e, integral d omega g omega, ondan sonra logaritma e üzeri eksi beta h bar omega bölü iki bölü e, bir eksi e üzeri beta h bar omega. Ne farkı var? Sıfırdan sonsuza kadar integral almayacağım. Sıfırdan V D'ye kadar integral alacağım. O zaman buradan işte bu e, türev alırsam iç enerjiyi bulurum. İç enerji dediğim şey bunun türevi. Bunu da işte yazarsam şöyle bir şey veriyor. Artı, bunu da dışarı attım. Sıfırdan omega D'ye kadar V küp D omega E, E üzeri h bar omega beta eksi bir. Tekrar yapmıyorum bu işleri. Daha önce işte bir sürü kez yapmıştık. Ee, bu benim iç enerjim. Peki, şimdi benim derdim ne? Isı kapasitesini hesaplamak. Ee, ısı kapasitesini yine bir mol için hesaplayacağım. Yani bir mol için ne olacak? N dediğim adam Avogadro sayısı olacak. Ondan sonra e, R dediğim arkadaş da şeydi, Avogadro sayısı Boltzmann sabitinin çarpımıydı. E, buradan işte C'yi yine U'nun türevi olarak yazıyorum. İşte bunu da yaparsanız e, ne çıkıyormuş? dokuz N H bar kare K Boltzmann T kare omega D küp, işte sabitler sıfırdan omega D'ye V üzeri dört E üzeri beta H bar omega bölü E üzeri beta h bar omega eksi birin karesi olacak. Ondan sonra e, bu ifadeyi bulduktan sonra limitlerde doğru sonucu veriyor mu, vermiyor mu ona bakacağız. Ne olacak? İşte birinci limitimiz t sonsuza giderken o zaman e, ne olacak? İşte e üzeri beta h bar omega küçük bir şeydi. E, seriyi açarsam bir eksi beta h bar omega olacaktı. Bunu açtığım zaman ne verecek bana? Beta h bar omega verecek. Öbür terimleri ihmal ettim. Ondan sonra buradan işte bunu yerine koyup C'yi yazarsam neydi? dokuz n dokuz n h bar kare bölü K Boltzmann T kare omega d küp vardı. Ondan sonra işte aşağıya beta h bar omegalar geldi. O da bana bir bölü beta kare h bar kare geldi. Aşağıda eksponansiyelin karesi. Yani şuradan. Ondan sonra bu integralde böyle basitçe sıfırdan V D'ye omega üzeri dört bölü omega kare d omega oldu. Ondan sonra ne yapıyorum? İşte bu sadeleştireceğim. K T kareler gider. K T kareleri mesela şununla sadeleştirirsem bir tane K Boltzmann gelecek. Ondan sonra bu h bar kareyi de götürebilirim. Bu da gitti. O zaman bu integrali de alırsam bu eşit oldu. dokuz tane N K Boltzmann bölü omega D. Ee, buradan integralden de V D küp bölü üç geldi. Ondan sonra ne dediğim şey N A'ydı. Bu da bana üç R verdi. Şu gitti. Ondan sonra şuna R dedim. Ondan sonra bir yerde yanlış yaptım. Bu V D değil, V D küp. Ee, bu arkadaşlar da gitti. Buradan bana C eşit üç R çıktı. Bir mol için. Bu zaten istediğim sonuçtu. Niye? Yine işte şey verdi bana. Coulomb Petit amcanın kuralını verdi.
Peki. Şimdi bir de e, öbür limite bakmak lazım. Doğru sonuç veriyor mu vermiyor mu diye. Onu da bakalım. E, bu sefer t'yi sıfıra götüreceğim. T'yi sıfıra götürürsem e üzeri beta h bar omega çok büyük bir olacak. Bu integrali alırken biraz daha düşünmek gerekli. O yüzden böyle basit bir, e, çünkü sıfırdan sonsuza gitmiyor ya, V D'ye kadar gidiyor. E, şuna h bar beta omega d dersem o zaman x d dediğim şey de h bar beta omega d olacak. O zaman buradan c'yi şöyle yazabilirim. E, dokuz R e, bir şey gelecek. X küp D gelecek burada. Buradaki integral sıfırdan x d'ye kadar olacak. E, x üzeri dört e üzeri x bölü e üzeri x eksi birin karesinin dx'i üzerinden integrali gibi. Şimdi bu integrale e, bu daha güzel bir ifade oldu esasında. Şu dönüşümlerle beraber. E, buradan o zaman ne yapacağım? T'yi sıfıra götürmek demek. E, x'i sonsuza götürmek demek. E, ve x d'yi de sonsuz almak demek. O zaman benim bu integralim buradan c integrali dediğim şey dokuz r bölü x küpü tutuyorum. İntegral sonucunda ne çıkacağına bakacağım. Ondan sonra e, ne olacak? Sıfırdan e, sonsuza kadar x üzeri dört e üzeri x dx bölü e üzeri x eksi birin e, karesi olacak. Bunu daha önce görmüştük ne olduğunu. Buradan işte e, Riemann zeta fonksiyonu gelecek. Dördüncüsü işte gamma fonksiyonu gelecek. Bu integralin sonucu t dört pi bölü on beşti. Yine bunu şeyde yaptım. Geçen ders yaptım. Geçen ders kaçıncı bölümdü? Dördüncü bölüm müydü? Şuraya bir yere yazmıştım. Neyse, herhalde dördüncü bölümdür.
Fotonların istatistik e, mekaniğinde. Üç diyor. Peki. E, o zaman ne oldu? Neyse, T'yi sıfıra götürdüğümde e, C bana üç R dört pi üzeri dört bölü beş T bölü işte Debye sıcaklığının küpünü verdi. Yani ne diyor bu? C dediğiniz adam T küp gibi bir şey. Bu da deneyle uyumlu bir sonuç. Düşük sıcaklık verdi. Pekala. Bu ders ne yaptık? İşte de, fonon nedir onu öğrendik. Neydi fonon? Ses dalgalarının işte kuantumlanmış hali. Kuantumlarına verilen isim foton gibi. Ondan sonra oradan bu katıların titreşimlerini inceledik. E, bu katıların titreşimlerinde e, ısı kapasitesinin nasıl elde edilebileceği doğru şekilde onu bulduk bu hafta. Ee, önümüzdeki hafta e, Bose-Einstein, işte Fermi-Dirac istatistiklerini anlatacağım. Ee, önümüzdeki haftaya kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.